Merhaba arkadaşlar, bu serimizde sizinle beraber bir web sitesi oluşturacağız. Web sitesi nasıl oluşturulur, hangi frontend teknoloji kullanılır bunları birlikte göreceğiz. Öncelikle internetin tarihine kısaca göz attığımızda internet ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı tarafından kullanılmıştır ve ARPANET olarak adlandırılmıştır. Sadece elektronik mail gönderme ya da dosya gönderme gibi ilkel hizmetleri vardır. Daha sonra ticari çıkarlar için 1980'li yılların sonlarına doğru kullanıma açılmıştır. İlk web sitesi Tim Berners-Lee tarafından oluşturulmuştur. O zamanlarda popüler web tarayıcısı olarak Netscape kullanılırmış. Daha sonra 1995 yılında Amazon ve 1996 yılında Google açılmıştır. Biz bu serimizde HTML öğrenerek başlayacağız ve daha sonra CSS, Flexbox, Bootstrap şeklinde devam edeceğiz. Neden bu kadar şeyi bir arada öğreneceğiz diye sorarsanız, HTML'i web sayfalarını yazmak için kullanacağız. CSS'i web sayfalarındaki styling için kullanacağız. Ya da JavaScript'i interaktif ve programlanabilir bir web sayfası oluşturmak için kullanacağız. Örneğin ilk web sitesi sadece HTML kullanarak yazılmıştır ve gördüğünüz gibi sade bir şekildedir. Biz bunları bir arada kullanarak dinamik, programlanabilir, görsel olarak daha çok göze hitap eden web sayfaları oluşturacağız. Daha fazla zaman kaybetmeden başlayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.